Merhaba, bugün Xbox Series X Halo'nun yirminci yılına özel çıkarılan Halo Infinite Bundle'ın kutusunu açacağız. Ürünü ben Almanya'dan aldım. Almanya Amazon'dan. O zaman beş yüz yetmiş lira filan ön yüklemeli olarak almıştım. Türkiye'de dokuz bin küsür liraya satışa çıktı ama döviz krizinden sonra şu an on bin altı yüz doksan dokuz T L ve fiyatı daha da artacak, hala güncellenmedi. Ama gümrükte sağ olsunlar koleksiyon versiyonu şurasını yırtmışlar. O neyse de gördüğünüz gibi acımasızlar nasıl yırtmışlar içeriye bakmak için. Kutuyu da açmamışlar yani, iş olsun diye yırtmışlar. Master Chief'in resmi, yirminci yıl sloganı, amblemi, Halo Infinite yazıyor. Hatta şurada da iki bin yirmi bir yazıyor. İlk Xbox'a Halo çıkmıştı ve iki bin bir yılındaydı. Hatta benim de yeşil Halo Xbox orijinal versiyonum vardı. Satmıştım onu, çok pişmanım. Şimdi koleksiyon için kıymetli bir parça olacaktı. Öbür tarafta da aynı poz. Biraz Master Chief farklı duruyor. Hatta, e, zırhı da biraz farklı gibi. H D M I kablosu, Xbox logosunu koymamışlar bu sefer. Orijinal versiyonda Xbox logosu var. Elektrik kablosu, power cord, pil, kullanım kılavuzu. Tabii ki de İngilizce. Şimdi gamepad'imizi açıyoruz. Çok hoş duruyor. Desenler kabartmalı. Elinizde hissediyorsunuz. Oynarken belki rahatsızlık verebilir. Terler bu aralarda birikebilir. Arkada tekrar yirminci yıl logosu. Bildiğimiz Xbox Gamepad'i. Dijital kod var. Ama bunu kullanmayı düşünmüyorum. Zaten Game Pass abonesiyim. Satarım büyük bir ihtimalle bu kodu. Evet, Xbox bayağı zırhın içindeki gibi korumalı. Evet, konsolumuza ulaşıyoruz.
Üst taraf mavi. Noktalar var. Yıldızları temsil ediyor. Ben dikine kullanmayacağım. Evde çocuklar var zaten. Yerim de müsait değil. Burada Xbox logosu. Arkasında yirminci yıl logosu. Gördüğünüz gibi orijinaliyle yan yana. Sadece üstünde bir kaplama var. Ama bunlar kabartmalı. Direkt baskı resim değil. Yani dokuyu, yüzeyi hissedebiliyorsunuz, yıldızları. Normal versiyondaki gibi H D M I, S S D kartuş, U S B girişleri, Ethernet, power birebir aynı. Hiçbir farkı yok.